Ali Bey'e şöyle bir haksızlık yapılıyor olabilir mi? Bu transferlerin belki Mourinho'nun da istememe ihtimali çok konuşuluyor.
Haksızlık edildiğini düşünüyorsan bence şöyle düşünme. Bu kadro planlamasına o kadar sadık kalınmadı ki Semedo'nun ve Alvarez'in gelişini Devin Özek ve Jose Mourinho bile son anda öğrendiler. Başkan planlamaya sadık kalmadı. Kadro mühendisliğine, kadro planlamasına sadık kalmadı. Devin Özek'in ne kadar daha tahammül edebileceğini merakla bekliyorum. Yıkılmayan son kale Devin Özek, Başkan Ali Koç'a karşı. Bence hocanın söylediği o bir transfer listesi yok demesi var ya, aslında bence transfer listesi var ama Başkan Ali Koç'a birisi telefon açıyor. Şöyle bir oyuncu var, olur mu? Aa, olur, alalım. Öbürü arkadaşı başka bir kulüp başkanı telefon açıyor. Bak şu olmadı ama bu olur mu? Tamam, o olsun. Başkan Ali Koç biraz bu şekilde hareket ettiği için belki hoca transfer listesi yok dedi ya da kadro planlamasına sadık kalınmadı. E, üçün beşin hesabını yaparsanız son güne kalırsınız. Son güne kalırsanız teknik direktörsüz kalırsınız. Teknik direktörsüz bir takımda bakalım kaç hafta gidecek ya da sezona hani bu şekilde başlamak sezon sonunda nelere mal olacak? Hep birlikte göreceğiz.